Arkadaşlar. Bu en çok satılan çim halımız. Bunun çok satılmasının sebebi tabii birincisi biz tavsiye ediyoruz. Tavsiye etmemizin sebepleri var arkadaşlar. Onları kabaca anlatacağım size. En çok tüketilen ürün bu ürün budur. Bunun sebebi bu malzeme yirmi sekiz milim kalınlıktır arkadaşlar. Yeşile en yakın tek renktir. Otlu model değildir. Yeşile en yakın üründür. Gerçek çimen gibi gözükür. Arkadaşlar bu malzemenin temizliği kolaydır. Yani yaptıktan sonra rahat edersiniz. Dipleri çok derin değildir, çok sıkı değildir. Arasına kaçan pislik tazikli hortumu tuttuğunuzda şık diye çıkacaktır arkadaşlar. Bu yirmi sekiz milim kalınlık özel bir üründür. Yakından iplerine bakın arkadaşlar. Şöyle. Yani çok fazla uzun da değildir, kısa da değildir. Çok fazla uzunlarını tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları bağ bahçeye yapıyorsunuz, teraslara yapıyorsunuz. Ee, yani pislenme olasılığı çok yüksek. üç ay bıraktınız, geri yazlığınıza döndünüz. Arasına börtü böcek yuva yapar arkadaşlar. Sonra eşinizle tabancayla arasından börtü böcek ararsınız. Ama bulamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla da biz istiyoruz temizliğiniz kolay olsun. O nedenle bu ürünü tavsiye ediyoruz. E, müşterilerimiz de genelde dinliyorlar bizi. E, tabii samimi tavsiyelerimiz bunlar, o yüzden gerçekçi. Bu ürünü alıyorlar ve gerçekten de memnun kalıyorlar arkadaşlar. Geriye dönüşler alıyoruz kullanımla ilgili. Gerçekten memnun kalıp teşekkür eden bir sürü müşterimiz var. Yani yüzde sekseni bu üründen memnun kalıyor. Böyle bir bilgi. İp yapısına bakın arkadaşlar. Şöyle parmağımdan e, uzunluk şeyini de anlayın arkadaşlar. Ne kadar uzun tutuyorum. Görüyorsunuz değil mi?